Allah belanı versin. Allah belanı versin. Nasıl kıydın vicdansız, şu hale bak.
Yıldız. Ne oldu?
Kıskanç ne yapmış elbiseme görmüyor musun? Şuraya bak. Gülme.
Gülmüyorum yok.
Gülüyorsun işte Ali Kemal, gülme diyorum sana. Ya git defol şuradan. Hilal!
Hacamat etmişsin kız Hilal.
Hilal! Neredesin sen? Göstereceğim ben sana.
Ne böğürüyorsun sabahın körü?
O kızın olacak ne yapmış haberin var mı? Güzelim elbisemi parçalamış.
Hangi elbiseni?
Balo elbisesi anne.
Zaten gitmeyecektin baloya maloya. Niye ağlıyorsun?
Gavur kıyafetleri hiç yaraşmıyordu zaten sana. Sen.
Ya babaanne ne yok? Ver şunları. Babaanne, sen bunları onarır mısın akşama kadar?
Tövbe, elimi sürme.
Babaanne ne olur, hadi ne olur bir bak.
Olur. Olur.
Hakikat mi?
Hakikat bunlar çok güzel yer bezi olur. Ama yüzünden değil tersinden, astarından olur değil mi Azizem? Ha?
Görür o Hilal. Bütün kitaplarını tek tek yakacağım sobada.
Aa, şişt, tamam. Hayırdır inşallah.
İyi günler. Albayım gönderdi bunları.
Albayın kim senin?
Cevdet Bey.
Albayım batsın. Tövbe estağfurullah.
Bunlar ne?
Akşamki balo için elbiseleriniz.
Bakayım.
Şişt, sen geç üstün başına. Aa. Söyleyin kendisine biz gelmiyoruz baloya.
Bana verilen emir böyle.
İyi, emrine itaat etmiyorum. Ne yapacaksın? Tutuklayacak mısın beni?
Ama...
Evet anne.
Söyleyin kendisine yokuz biz. Hadi.
Ne yapıyorsun anne? Babam bizim için göndermiş onları.
Ben de geri gönderdim.
Kendininkini gönderseydin o zaman. Benimkini neden gönderdin? Ben gideceğim o baloya.
Gitmeyeceksin.
Görürsün.
Hadi bakalım gitmeyeceksin Yıldız.
Sabit.
Buyur.
Beni albayına götür. Ne bakıyorsun? Anasıyım ben.
Gel.
Beni emretmişsiniz.
Evet, ne yaptın bu gazete meselesine?
Konuşmadılar henüz.
İyi, hepsini serbest bırak.
Poz. N- nasıl yargılanacaklar?
Kim tarafından, ne ile? Halit İkbal aralarında mı? Değil. Eğer aralarında olsaydı bu sabah bizi yeni bir yazıyla selamlamazdı, değil mi?
Evet, lakin konuşturacağım.
Bu geceki resepsiyondan önce şehirde tutuklu gazetecilerin olması işimize gelmez. Zaten gazeteci olup olmadıkları da şüpheli.
Kumandanım. Daha onlarla işim bitmedi.
Bu bir emirdir. Derhal hepsini serbest bırak. Gel.
Kumandanım, Miralay Tevfik geldiler. Sizinle görüşmek isterler.
Gelsin.
Emredersiniz.
Sen çıkabilirsin.
Emredersiniz.
Gel Tevfik.
Cevdet.
Otur. Akşam biliyorsun büyük bir resepsiyon var. Onun telaşesi.
Ben de davetliyim. Karşılaşırız orada.
Biliyorum. Tabii ki. Bu aralar hayli sık karşılaşıyoruz.
Ben de bu konuyu konuşmak için gelmiştim. Dün pek rahatsız hissettim kendimi Cevdet. Artık sen burada olduğuna göre orası senin evinde sayılır. Senden izinsiz orada olmam pek münasip kaçmadı. Özür dilemek isterim.
Tevazuna hayranım Tevfik. Orası nihayetinde senin evin.
Azize'nin rızası dahilinde yalnızca bir misafirim ben. Bir aile dostu.
Özür dilemene gerek yok. Sen benim kan kardeşimsin. Üzerimdeki üniforma değişti ama kanım aynı hala.
Biz aynı taraftayız Cevdet. Payitahtın emriyle size her türlü kolaylığı göstermek benim vazifem.
Biliyorum, sağ ol.
Ben müsaade alayım.
Müsaade senin.
Şu mütareke hükümlerine rağmen teslim edilmeyen silahlar mevzu.
Ee?
Ola ki konusu açılır, elimden geleni yapmaya hazırım.
Sağ ol.
Albayım.
Miralay.
Ne?
Gerçekten bu kadar dert ediyor musun bunu?
Ediyorum, var mı?
Memleket bu haldeyken nasıl bu kadar alakasız olabiliyorsun?
Memleket bu halde olduğu için zaten.
Nasıl?
Osmanlı ölüyor diye ben de onunla ölmek zorunda mıyım Ali Kemal? Gül açmıyor mu baharda? Bülbül ötmüyor mu? Güneş doğmuyor mu her sabah? Şimdi sen istemez misin? Kalksak, kordona gitsek, bir kayığa atlasak. Kapatsan gözünü, Meltem okşasa yüzünü. Suya soksan elini, uzaktan bir gemi geçse. Merak etsen içinde kimler var, nereye giderler. Sonra sevdiğin gelse aklına. Yüreğin kıpraşsa balıklar gibi. Yaşamak bu değil mi? Güzel değil mi yaşamak Ali Kemal?
Hilal'den aşağı kalır yanı yok edebiyatta.
Hatırlatma bana o cadıyı.
Tamam tamam. Başlama yine. O baloya gitmek bu kadar mühim senin için?
Ben sadece mutlu olmak istiyorum. Sadece mutlu olmak.
Başka türlü mutlu olmaz mısın? İlla o balo yani, öyle mi?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.